Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir SolidCam eğitim videosunda birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamıza ait takım yollarının oluşturulmasını göreceğiz. Oluşturacağımız takım yollarımız alın ve dış çap tornalama takım yolumuz. Alın ve dış çap tornalama takım yolumuzu tek seferde, tek takım yolunda oluşturacağız. Önce kaba olarak, daha sonra da finish olarak. İkinci takım yolumuz iş parçamızın dış çapında bulunan kanal açma işlemi. Üçüncüsü ise parçanın alın yüzeyindeki kanal açma işlemine ait takım yollarımız olacaktır. Evet, parçamızı modelledik ve kaydettik. Şimdi SolidCam programına geçiş yapıyoruz. New Turning. Evet, buradaki diyalog penceresine OK diyerek tamamlıyoruz. Bir sonraki yapacağımız işlemler arkadaşlar, referans noktasının tanıtılması. Önce tezgah türümüzü seçiyoruz. Daha sonra Core SS düğmesine tıklayarak iş parçamıza ait referans noktasının tanıtılmasını yapıyoruz. Evet, parçamızı seçiyoruz ve alın yüzeye referans noktamız konumlandırıldı. OK diyerek tekrar bir önceki pencereye dönüş yapıyoruz. Daha sonra stok parçamızın boyutlarını tanımlayacağız. Stok parçamızı tanımlamak için parçamızı seçiyoruz. Ve fazlalık ölçülerimiz alında 1 mm, uzunluk olarak 20 mm, dış çapta 2 mm fazlalık olduğunu söylüyoruz. Evet, OK diyerek de stok parçamızın tanımlama işlemini tamamlıyoruz. Tekrar bir önceki pencereye yine dönüyoruz.
Son yapacağımız tanımlama bitmiş, yani hedef parçamızın tanımlanması. Yine karşımıza gelen pencereden hemen parçamızı seçiyoruz ve bitmiş parçamızı, yani parçamızın son halini programa tanıtıyoruz ve OK diyerek bu tanıtma işlemini de tamamlıyoruz. Evet, 3 tanımlama işlemi de tamamlanmış oldu. OK diyerek bu pencereden de çıkıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi sol tarafta takım yolları yöneticisi oluşturuldu. Burada yapacağımız ilk işlem operasyon türümüzün seçimi. Yapacağımız ilk operasyon veya tanımlayacağımız ilk operasyon arkadaşlar, Operation Status, Add Turning Operation, Turning diyoruz arkadaşlar. Burada Face'i seçmiyoruz. Turning. Operasyona alın ve dış çap diyoruz. Dış çap, kaba, tornalama. Geometrimizi tanımlıyoruz. Evet, bizim bu takım yoluna ait geometrimizin zinciri burada başlıyor ve burada bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi sarı zincir bizim tornalama takım yolumuza ait olan zincirimiz. Accept chain diyoruz. Zinciri kabul et ve OK diyerek zincir seçimini tamamlıyoruz. Show diyerek zincirimizi bir görelim. Evet, zincirimizde herhangi bir problem yok. Takım seçimine geçiyoruz. Tool diyoruz. Select, takım seç. Takım henüz yok. Add Turning Tool diyoruz. External Turning. Dış çap tornalama takımı diyoruz. Takıma bir isim veriyoruz. Kaba dış çap torna kalemi. Insert bölümünde bu takımda kullanacak olduğumuz uçla ilgili parametreler var. Kaba olduğu için C şeklini seçiyoruz. Yani 90 derecelik uç. Ön boşluk açısı, tolerans açısı, cross section A olarak çap 9.52, kalınlık 3.97, köşe radyüsleri 0.4, kesme yönü L. Ucumuzun kodları da burada tanımlanmış. Bir sonraki tanımlamamız sapla ilgili, katerle ilgili. Birimleri milimetre, bağlama şekli üstten bastırmalı şekilde ve burada başka yapacağımız herhangi bir tanımlamamız da yok. Diğer ölçüler bizim için gayet ideal. Kesme datalarına geliyoruz. İlerleme ve devir sayısı ile ilgili. İlerleme değerlerimiz kaba tornalama için 0.2. Finish tanımlamamıza gerek yok. Finish işlemi yapmayacağız. Devir sayımızda sabit kesme hızına göre belirleyeceğiz. 250 metre bölü dakika. Finish için de tanımlamaya gerek yok. Çünkü finish'i bir başka takımda yapacağız. Maksimum devir sayımızı 4000 olarak sınırlıyoruz. Tezgah milinin dönüş yönü CW saat evresinin dönüş yönünde, offset bilgilerinin kaydedileceği satır 1 numaralı satır. Kaydet ve bu takımı bu takım yolu için seç, operasyon için seç diyoruz. Sıra geldi levels tanımlamaya. İş parçamızın çap ve alnından emniyetli mesafe değeri 5 mm. Teknoloji bölümüne geliyoruz. İşleme şeklimiz mod long external. Boyuna dış çap tornalama. İşlem türü kaba işleme. Kaba işleme ile ilgili parametreleri tanımlıyoruz. İşleme türü smooth olacak arkadaşlar. Stairs değil. Stairs yani kademeli, basamaklı şekilde yapıyordu. Smooth'u seçiyoruz. Çıkışlarda düzgün ve pürüzsüz şekilde operasyonu tamamlasın. Talaş derinliğimiz step equals 2 mm, 2 mm eşit değerlerde olacak. Takımın her talaş sonunda iş parçasından geri çıkmadan önceki uzaklaşma mesafesi 0.5 mm. Kesme yönü one direction, yani parçanın alın yüzeyinden aynaya doğru hareketlerinde talaş kaldırma işlemi yapacak. Yani ilerlemelerde, sola doğru ilerlemelerde talaş kaldıracak, geri gelişlerde talaş kaldırmayacak. İşleme açısı 0 derece, iş parçasının eksenine paralel olacak. Finish için çapta 0.25 mm paso, alanlarda ise 0.2 mm talaş bırakıyoruz. Semi finish arkadaşlar ne olacak? Çünkü semi finish'i yapmıyoruz. Bir sonraki takım yolumuzu zaten finish olarak yapacağız, tanımlayacağız.
Strategies bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada Descending Motion'ı seçersek takımımız iş parçamızın üzerindeki gerek alında olsun gerekse dış çapta olsun görmüş olduğu girintilere ölçülerinin müsaade ettiği oranda dalmalar yapacaktır. Yani buralarda tornalamaya çalışacaktır. Biz şu anda onu istemiyoruz. Non-descending motions diyoruz. İş parçasının alın yüzeyinde ve dış çapındaki girintiler varsa bunları görmezden gel diyoruz. Evet. Save and Calculate diyoruz ve hemen simülasyona geçiyoruz. Parçamıza ait önce bir çizgisel simülasyonumuzu izleyelim. Evet, kaba tornalamayı dış çaptan başladı. Bakın alın merkeze kadar işledi arkadaşlar. Daha önceki takım yollarında biz önce alını, daha sonra dış çapı işliyorduk. Ama burada ne yaptık? Biz dış çap ve alın tornalamayı birlikte işledik. Şimdi katı olarak görelim. Dış çap, kaba tornalama ve alın tornalama. Evet, herhangi bir problemimiz yok. Tekrar ekranımıza geri dönüyoruz. Bundan sonra yapacağımız tanımlama arkadaşlar finish takım yolumuz olacak. Yani biraz önce yapmış olduğumuz dış çap ve alın tornalama işlemlerinde bırakmış olduğumuz finish için bırakmış olduğumuz talaşları işleyerek parçamıza son şeklini vereceğiz. Yine burada arkadaşlar iki farklı şekilde yapabiliriz. Operations seçeneğine gelerek sağ tuş Add Turning Operation ve Turning diyebiliriz. Ya da şunu yapabiliriz. Bu takım yolumuzu sağ tuş copy deyip paste yaparak da çoğaltabiliriz. Ya da bir başka işlem daha var. Yine bu takım yoluna giriyoruz. Şurada arkadaşlar Save and Copy seçeneği var. Save and Copy seçeneği bu bizim tornalama, dış çap ve alın tornalama takım yolumuzu kaydet ve aynı takım yolundan da bir tane daha kopyala diyoruz. Evet, bu düğmeye tıklıyoruz. Save and Copy'ye tıkladık.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bizim takım yolları yöneticimizde aynı takım yolumuzdan ikinci bir takım yolu oluşturulmuş oldu. Bu takım yolunun sol tarafına bakarsak bir yıldız işareti var. Bunun anlamı şu arkadaşlar, bu takım yolunda yeniden düzenlemeler yapmamız gerektiğini söylüyor. Biz tekrar geliyoruz arkadaşlar. Burada yapacağımız ilk işlem geometrimizin ismini değiştiriyoruz. Alın ve dış çap kaba tornalama değil, alın ve dış çap finish tornalama. Geometri zincirimiz kontrol ediyoruz. Aynı zinciri kullanacağız arkadaşlar. Aynı zinciri kullanacağız. Seçmeye gerek yok. Tool diyoruz. Yeni bir takım seçeceğiz. Çünkü bir önceki seçmiş olduğumuz takım kaba tornalama takımıydı. Şimdi finish tornalama için bir başka takım seçeceğiz. Add Turning Tool diyoruz. External Turning diyoruz. Buraya dış çap finish torna kalemi. Evet. Burada ucumuzun şeklini değiştiriyoruz. D'yi seçiyoruz. 55 derecelik uç. Diğer parametreler aynı. L olarak kesme doğrultusunu tanımlıyoruz. Katerde yapacağımız herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Tool Data'da ilerleme değerlerimiz feed normal değil, feed finish onda 1 milimetre finish tornalama yapacak. Onda 1 milimetre. Sabit kesme hızımız 300 metre bölü dakika. Gerçi normali yazmamıza gerek yok. Finish'i yazmamız yeterli. Çünkü normali zaten yapmayacak. Finish tornalama yapacak. Maksimum devir sayımız yine 4000 olarak sınırlıyoruz. Tezgah mili dönüş yönü, saat ibresinin dönüş yönünde offset bilgilerinin kaydedeceği satır 2 numaralı satır. Evet. Buradan da kaydet ve bu takımı bu operasyon için seç diyoruz arkadaşlar.
Levels, emniyetli mesafeyi yine 5 mm parçamızın dış çapından ve alından uzaklıktaki 5 mm'lik mesafede emniyetli mesafe olarak tanımlıyoruz. Teknoloji bölümüne geliyoruz. İşlemimiz arkadaşlar yine tür olarak boyuna dış çap tornalama. Ancak işlem türü finish only. Sadece finish'e bırakılan kısımları tornalayacak. Ve bir sonraki tanımlamamız finish. Bakın hemen biz finish seçtiğimiz zaman finish tornalama yöntem olarak da isoturning metodu seçti ve bu işlemde de kompansasyonu kullanacak. Evet, isoturning metot baktığım zaman bizim finish'e bırakmış olduğumuz alın ve dış çaptaki pasoları ne yapıyor? Tornalıyor arkadaşlar. Evet, işlemlerimizi tamamladık. Stratejiye bakıyoruz. Stratejide de yine non-descending motions alında ve dış çaptaki dalması gereken yerler varsa bunları görmezden gelmesini istiyoruz. Save and calculate diyoruz ve yapmış olduğumuz bu düzenlemeleri kaydediyoruz. Simulate diyoruz arkadaşlar. Şimdi sadece son finish işlemimizin simülasyonunu görelim. Katı simülasyonunda görelim. Evet. Bakın ne yaptı? Bu sefer alından başlayarak finish işlemimizi tamamladı. Tekrar buradan çıkıyoruz. X diyoruz. Çıkıyoruz. Her iki takım yolumuzu seçiyoruz. Tekrar her ikisini birlikte katı simülasyon olarak görelim. Önce kaba dış çap tornalama. Kabayı dış çaptan başlıyor arkadaşlar. Alından merkeze doğru ilerliyor. Finish ise tam tersi. Alın merkezden başlıyor ve dış çapa doğru yapıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu iş parçamıza ait alın ve dış çap, kaba, finish tornalama işlemlerine ait takım yollarımızı oluşturmuş olduk. Bundan sonraki videomuzda dış çaptaki ve alındaki kanal açma işlemlerimize ait takım yollarımızın oluşturulmasını göreceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı, bundan sonraki eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Teşekkürler.